Daha önce burası atıl bir durumda, insanlar fazla uğrayamıyorken şu an daha çok insanların uğrayabildiği, daha çok böyle sakin bir yer olduğundan kaynaklı insanlar buraya yavaş yavaş gelmeye başladı. Muradiye'de bu sahili insanların kaynağına kazandırmamızın temel nedenlerinden birisi de şu olmalı: Hani bir Erciş, bir Edremit veya çünkü Muradiye hem kültürel boyutuyla hem tarımsal boyutuyla gerçekten çok zengin bir ilçe yapısına sahip bir ilçedir. Ona dönük en azından bizim de çalışmalarımız bu yönde olursa neden bir mavi bayraklı plajı daha kazandırılmasın bu ilçelere? Yapılabilir yani, yeter ki en azından bizim resmi boyutuyla da yazışmalarımız olumlu cevap gelirse en azından biz de bu çalışmaları canı gönülden destekleyen bir noktada olmayı çok isteriz.
Bizim bu yolu yapmamızdaki temel mantık, burası atıl bir durumdaydı. Yani insanların Van Gölü'ne gelip girebilmesi için hiçbir imkan ve koşul yoktu. Biz de belediye olarak yani hizmet amaçlı burayı nasıl yeniden bir yaşam alanına kavuşturabiliriz mantığıyla yola çıktık. Burada genel itibariyle yolun olmaması, her şeyden önce ulaşımın olmaması burada ciddi anlamda bir sıkıntı yaratıyordu. Bizler de bu konuda eş başkanımla bir çalışma yürüttük. Ne yapabiliriz anlamında. Şu anda zaten göründüğü gibi ana yolda, yani sökülen asfalttan elde ettiğimiz mevcut asfaltı geri dönüştürme kullanarak burada bir yaşam alanı yaratmaya çalışmaya başladık. Dolayısıyla çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlarımızın da emeğine sağlık. Geri dönüşümü yaklaşık bir 5 kilometrelik alanda tekrar halkın hizmetine sunduk. Dikkat ederseniz insanlar da buraya gelmeye başladı. Biz buraya dokundukça burası güzelleşecek. Burası güzelleştikçe de ilçemiz ne kadar güzel bir yol kat ettiğini farkına varacaktır. Üst taraflarda da zaten birazdan çekim esnasında görebilirsiniz. Hazine ile ilgili bir arazi mevcut orada. Orada işte kamelyalar, sondaj çalışmaları, ağaçlandırma çalışmaları, insanların gelip hafta sonu dinlenebileceği bir alan yaratma çabası içerisindeyiz.